Soru soran yer değişsin, yaklaşsın, tamam mı?
2020 sadece bizler için değil, tüm insanlık için gerçekten yoğun bir yıl oldu. Ve tüm insanlık için acılarla dolu bir yıl oldu. Dün itibariyle vefat sayısı 1 milyon 819 bin idi. Böyle bir yıl yaşadık. Zaten vaka sayısının ne kadar daha fazla olduğunu artık hep birlikte hesap edelim. Tabii temennimiz odur ki alınan tedbirler sayesinde inşallah 2021 bu noktada bir düşüş yılı olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii tedbirlerle birlikte aşılarda alınan bir mesafe var ve şu anda biz de biliyorsunuz yaptığımız görüşmeler neticesinde 3 milyon aşı geldi ve bunun serisi devam edecek. Ve hedefimiz Çin'den işte 50 milyon, bunun yanında Almanya'dan bir o kadar daha aşı gelme durumu söz konusu ve aşılarla ilgili olarak da vatandaşlarımızın bir takvim çerçevesi içerisinde aşıya karşı olan tutarlılığı inşallah bir temenni olarak bunu söylüyorum. Bu vaka sayılarını daha da düşürecek, İnşallah vefat sayılarını da azaltacaktır. Ve bu konuyla ilgili bakanlığımız gerekli tedbirleri almış, çalışmalarımız da devam etmektedir. Bunun yanında yine ayrıca Almanya ile yaptığımız görüşmelerde bir ortak üretim meselesi de söz konusu. Bu konuda TÜBİTAK çalışmasını sürdürüyor ve buradan da olumlu gelişmeler var. Yine aynı şekilde Rusya ile yaptığımız bir çalışma var. Ve bütün bunların yanında ayrıca Türkiye'nin kendi bünyesinde yaptığı çalışmaları var. Bu çalışmalarla birlikte atacağımız adımlar inşallah aldığımız şu tedbirlerle, örneğin bugün bu tedbirlerden birisini yaşıyoruz. İşte bugün görüldüğü gibi sokağa çıkmada tedbirlerimiz var. Yarın pazar aynı şekilde bu devam ediyor. Ve her akşam saat 21'den itibaren devam eden bu çıkma yasağı Hafta sonlarında pazartesi sabah 5'e kadar devam ediyor. Bu konuda tüm ülkede vatandaşlarımızın bir tutarlılığı var. Ama işte bu bar, pavyon, balo, şu bu vesaire, işte dün Boğaz'da biliyorsunuz bir yatta bu tür şeyler oldu. Yani bunlar bizi ciddi manada üzüyor, rahatsız ediyor. Çünkü biz bunları, affedersiniz, bu yasakları zevkimiz, keyfimiz için istemiyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığı için istiyoruz. Ve bunu da bilim kurulumuzun tespitleriyle bu adımları atıyoruz. Temennim odur ki bundan sonraki süreçte bunlara çok daha dikkat ederiz ve hayırlısıyla daha olumlu neticeler alırız. Şimdi BioNTech'te işte TÜBİTAK başkanımız görüşmeleri Uğur Bey'le yapıyorlar ve bu görüşmeler neticesinde takvim belli olacak. Ona göre adımlar atılacak. Ama diğer konuda ise Sağlık Bakanlığımız açıklamaları yapıyor. Bunlar 14 gün 14 gün şeklinde filan daha çok bu süreç devam ediyor. Ama bu süreç bazen yerine göre de değişiklik arz edebiliyor. Yani 7 de olabiliyor ama daha çok doktorlarımızın şu anda tavsiyeleri 14 gün üzerindedir. Ama bu arada bir başka ilaçlar da tavsiye ediliyor duruma göre. Bu ilaçlarla beraber süreç daha da hızlanabilir. Bu zatın kendisine sormak lazım. Bu zat artık bu çağda yaşamıyor. Çok gerilerde kaldı. Bu ne yazık ki CHP zihniyetinin faşizan anlayışının geçmişte olduğu gibi bugüne yansımasıdır. Ve bu faşist anlayış hala yaşamını sürdürüyor. Yani bu başörtülü kızlarımız yıllarca üniversitelerin kapılarından çevrildi. Eğer tarlada çiftçi olursan başörtüsü meşrudur. Ama bir üniversiteli olursan başörtüsü yasaktır. Böyle bir mantık vardı. Yani insanın giyimine, kuşamına göre değerlendirmeye kalkacak olursak bunu bir defa kalkıp da bir demokrasi, bir fikir özgürlüğü olarak anlatmak, inanç özgürlüğü olarak anlatmak mümkün değildir. Bunlara sorduğun zaman normalde bakıyorsunuz inanç özgürlüğünden bahsediyor, fikir özgürlüğünden bahsediyor. Nasıl bir inanç özgürlüğü bu? Nasıl bir fikir özgürlüğü bu? Bırakın artık bu işleri ya.
Artık yani o 50'li yıllardaki, 40'lı yıllardaki CHP'nin olduğunu yaşam tarzı olarak hala insanların yaşamlarına müdahaleye devam ettiklerini görmek istemiyoruz. Öyle kalkıp da Bay Kemal yanına iki tane başörtülü alıp bununla milleti aldatma sürecini de bir kenarda bıraksın. Milleti aldatamazsınız. Geçti o işler. Yanına iki tane değil 20 tane başörtülü koysan artık senin kim olduğunu, ne olduğunu gayet iyi biliyorlar. İnsanların başörtüsüyle uğraşmanın anlamı yok. Ve burada da hakim, savcı, polis, bu ülkenin her kurumunda bunları görecekler. Şartlar bellidir. Şartların içerisinde bir defa şu yoktur. Yani başörtülü olan hakim olamaz. Hakime olamaz, savcı olamaz veya başörtülü olan polis olamaz. Böyle bir şey var mı? Devletin hangi kurumuna, hangi şartlarla girilir bunlar bellidir. Daha bunlar çok şeyler görecekler. Hangi kurumlardan mezun olduğunuz zaman nerelere girebilirsiniz? Bunlar bellidir. Dolayısıyla bu kuralları da böyle ayaküstü bunların değiştirme hakkı, yetkisi yoktur. Ve oy almak için bazı yerlerde görüyorsunuz işte başörtülü birkaç kişi de yanlarında adeta böyle vitrin mankeni gibi getirip koymak kimseyi artık aldatmıyor. Geçti o işler. Ve bugün parlamentoda nice başörtülü bayanlarımız var. Değil mi? Bay Fikri, görmüyor musun bunları? Bak ta buralara kadar gelindi artık. Daha çok mesafeler alacağız ama sen çağın dışında kaldın. Tabii Bay Kemal bir şey söyleyemiyor. Sayın Kemal niçin acaba bunu cevapsız bıraktı? Orayı biraz sıkıştıracaksınız. Onun adına ben konuşmayayım veya onun adına ben cevap vermeyeyim. Artık bunu anlamanız lazım. Bunların sorunları var. Taciz var, tecavüz var, hırsızlık var. Artık CHP'nin nereden nereye geldiği çok açık, net ortada. Şimdi en güzel dersi 2023'te sandıkta benim milletim bunlara verecektir diye inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben Sözcü Gazetesi'ni okumuyorum. Kimse de lüzumsuz yere buna para verip almasın. Ayasofya 2020 yılının adeta taçlı yıldızıdır.
Harika. Biraz daha hızlı.
Hızlı gel.
TV 100. Gel abi. Biraz daha.
Aha.
Arkayı kontrol eden var mı?